Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Anireel Wondershare.com'dan Anireel animasyonu indireceğiz arkadaşlar. Buradan sitemize giriş yapıyoruz. Sitede açıklama kısmında belirteceğim. Dilerseniz buradan Türkçe dilini çeviriyorsunuz. Şu şekilde Türkçe diyoruz ve kapatıyoruz şuradan. Ücretsiz deneme ve şimdi satın al kısmıyla yapabilirsiniz. Belli bir ücret ödedikten sonra bu programı daha gelişmiş şekilde kullanabilirsiniz. Ücretsiz deneme sürümü 11, 10 ve 8'den oluşmaktadır. Buradan indirmek olarak da indirebilirsiniz bu arada. Programımızın arayüzü bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde. Programımızın açılmasını bekliyorum. Evet, programımız henüz açılmadı. Bekliyorum. Bu şekilde geldi, açılıyor. Program 2022'de sürümüdür. Crack istemiyor. Gayet kullanışlı, basit bir program, animasyon programı. Eğer bir sahneniz varsa direkt buradan sahne fotoğrafınızı direkt importtan yükleyebiliyorsunuz bu arada. Yani hazır sahneleri kullanmanıza gerek yok. Programımız bu şekilde açıldı. Hazır şablonlar var. Burada görmüş olduğunuz şekilde. Üzerinde çalışma yapabilirsiniz. 16'ya.9 uyarlı. İsterseniz Instagram'a uyarlı animasyon da yapabilirsiniz. Storylerinize. Bu aşağıda görmüş olduğunuz şekilde hazır çalışmalar var. Üzerinde düzenlemeler de yapabilirsiniz. Yeni diyorum ben buradan. Yeni bir tane oluşturmak için sıfırdan. Bu şekilde geldi. İlk önce sahnemizi seçmemiz gerekiyor. Bir tane sahne belirleyelim. Hemen bakıyorum. Nasıl bir sahne belirleyebiliriz? Evet, değişik sahneler var. Hazır sahneler var. Boş sahneler var. İşte görmüş olduğunuz şekilde ofis ortamı demiş. Buradan bunu seçebiliriz. Buradan tutup sürükleyip içine atıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde sahnemiz geldi. Boş bir sahne. Dilerseniz bunun üstünde oynamalar da yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz şekilde. Evet, böyle bir sahnemiz geldi. Şimdi karakterimizi oluşturalım isterseniz. Buradan karakter diyoruz. Create karakter.
Açılmasını bekliyorum şu anda. Sıfırdan kendi karakterimizi oluşturabiliyoruz arkadaşlar. Bu arada erkek ya da bayan hangisi olsun? Kadın olsun. Orta halde olsun. Buradan baş bölgesini bu şekilde seçebiliyoruz. Bunu da seçebiliriz. Bunu da seçebiliriz. Yani hangisini seçmek istersek. Görmüş olduğunuz şekilde burun, işte boğaz, kaş, işte bu şekilde oynayabiliyorsunuz bu arada. Bu şekilde oynayabiliyorsunuz. Sıfırdan karakterinizi bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Burun kısmını bu şekilde oynayabiliyorsunuz ya da böyle yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Yüz kısmını belirleyebiliyorsunuz. Saç kısmını belirleyebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz şekilde böyle yapabilirsiniz. Elbise kısmına geçelim isterseniz. Nasıl bir elbise modu olsun? Bu şekilde olsun. Bunu hangisi yapalım? Üst kısmını şöyle olsun. Hepsinden birer tane seçeceğim. Şöyle takım olsun bu arada. İtfaiyeci gibi oldu bu arada. Bir tane de siyah ayakkabı yapalım. Takım olsun. Bu şekilde oluşturabiliyorsunuz. Dilerseniz buradan aksesuar seçebilirsiniz. Görmüş olduğunuz şekilde. Ne yapabilirsiniz? Bunu alta seçebilirsiniz. Gözlük seçebilirsiniz bir tane. Örnek veriyorum. Nasıl bir gözlük olsun? Şöyle bir gözlük olsun. Şöyle bir aksesuar da seçebiliriz. Save diyoruz buradan karakterimizi. Buradan tekrar bunu seçiyoruz. Karakterimiz bu şekilde geldi. No diyoruz buradan. Buradan karakterimizi bu şekilde büyütüyoruz. Şöyle alabiliriz. Buradan bu şekilde seslenmiş olsun. Dilerseniz bu karakterin üzerindeki değişiklikleri de ya da eylem tiplerini de seçebiliyorsunuz bu arada. Bu şekilde seçebilirsiniz. Altta görmüş olduğunuz şekilde uzatabiliyorsunuz eylem şekillerini. Buradan kapatayım şunu. Buradan video karakterimize geliyoruz. Karakterimize bir hareket eylem yapalım. Nasıl bir eylem yapabiliriz? O da düşünceli olsun. Ya da sinirli olsun. Ya da bir şeyler anlatsın. Buradan sağa çevirip sola da çevirebiliyorsunuz bu şekilde. Buradan dudak okumasını yaparak karakterinizi konuşturabiliyorsunuz bu arada. Dilerseniz bu alt kısımdan ses de ekleyebiliyorsunuz. Dilerseniz şuradan farklı bir nesne ekleyebilirsiniz bu şekilde. Nesne ekleyelim bir tane. Nesnelerin açılmasını bekliyorum. Neredeydi? Şuradaydı nesneler.
Dilediğiniz şeyi seçip buradan kullanabiliyorsunuz bu şekilde. Görmüş olduğunuz şekilde nesneler burada. Yani neyi seçebiliriz aslında bize göre. Burada görmüş olduğunuz şekilde istediğiniz şeyi buradan seçebiliyorsunuz. Bu arada karakterimizi bırakalım şöyle. Buradan bir tane masa seçebilirsiniz. Örnek veriyorum. Ya da farklı bir tane de masa seçelim. Şöyle atalım masayı buraya. Masamız geldi bu şekilde. Bunların hepsinin bir eylemi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde. Bunu bu şekilde uzatabiliyorsunuz. Yani video başından beri bu şekilde alabiliyorsunuz. Bu kişiyi de buraya bu şekilde alabiliyorsunuz. Ve bu şekilde uzatabiliyorsunuz. Yani video başından beri çıkar yani bu şekilde. Buradan eylemlerimizi bu şekilde belirliyoruz. Dilerseniz buradan yazı ekleyebilirsiniz bu arada. Bu şekilde tıkladığınız zaman yazı ekleyebiliyorsunuz. Demiştim ses ekleyebiliyorsunuz bu arada. Hazır sesler var. Görmüş olduğunuz şekilde ücretli ücretsiz. Kendiniz de ses ekleyebilirsiniz. Şuraya bakalım. Burada zaten hazır butonlar var arkadaşlar. Böyle diyelim bakalım. Evet, karakterimiz geç geldi. Niye geç geldi? Ve geç gitti. Çünkü bunu baştan sona kadar oynatmamışız. Bunu bu şekilde oynatmamız gerekiyor öncelikle. Evet, bu şekilde geliyor. Bunu nasıl yükleyeceğiz arkadaşlar bunu? Nasıl kullanacağız? Buradan import diyoruz. Bu şekilde geliyor. Bu şekilde diyoruz. Birlikte aç diyoruz. Format zaten bu şekilde verilmiş. İstediğiniz formatta indirebiliyorsunuz bu arada. İsim verebiliyorsunuz. Direkt çıktı böyle. Bu arada konum belirleyebiliyorsunuz buradan. Hangi konum olsun? Masaüstü olsun. Masaüstü klasörünü seçiyorsunuz bu şekilde. Import dediğiniz zaman bu şekilde direkt yükleyecek arkadaşlar. Görmüş olduğunuz şekilde geliyor. Bu şekilde animasyonumuz oluştu. Hemen bakalım. Masaüstü bu şekilde indi. Dikkat edersiniz. Anireel Wondershare ile anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Animasyon programı. Kendi animasyonlarınızı yapabilirsiniz bu arada. Instagram storylerinizi yapabilirsiniz bu şekilde kısa kısa. Ya da bir sitenizde kullanabilirsiniz. Kendi YouTube sayfalarınızda da yayınlayabilirsiniz bu arada bu şekilde küçük küçük animasyonlarla. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dilerim.